Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere göstereceğim model bu güzel pembe model. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir renkle yapmıştım ben bunu. Bu ip bebe yünü ama şimdi göstereceğim ipim elimde vardı, değerlendirmek istedim. Bu biraz daha kalın bir ip ama onunla yapacağım. Yani iki, iki iple de nasıl olduğunu görmüş olursunuz. Bebe yünüyle yapmak isteyenlerin modeli bu şekilde duracak. Kalın iple yapmak isteyenlerin de çekeceğim şimdi. Hazırsak modelimize geçelim. Evet hanımlar, ilk olarak zincir çekerek başlayacağız. Yani istediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Ben model göstereceğim için çok fazla bir zincir çekmeyeceğim. Evet, biraz bir zincir çekelim. Evet hanımlar, ben bu kadar zincir yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi beş tane daha zincir çekiyoruz. Evet, bakın bu belirginleştirdiğimiz yere batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımı sarıyorum aynı şekilde, bakın. Onun bir önceki zincirine gördüğünüz gibi batıyorum. Bir fıstık. Tığımı sarıyorum, aynı zincire ikinci fıstık. Tığımı sarıyorum, aynı zincire üçüncü fıstığı yaptım. Çıktım, kapattık arkadaşlar. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımızı sardık. Evet, şimdi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci zincire aynı şekilde batıyorum. Yine aynı şekilde bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımı sardım. Yine aynı şekilde bakın bir önceki zincirine yine fıstık yapacağız arkadaşlar. üç tane fıstık yapacağız. Bir fıstık, iki ve üç. Evet, üç tane fıstığımızı yaptık. Üçünden geçirdik. Kapatıp bir zincir. Tığımızı sarıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincire batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımı sarıyorum aynı şekilde. Bakın bir önceki zincire yine fıstık yapacağız arkadaşlar. Bir fıstık, iki fıstık. Bu da üçüncü fıstığımız. Üç tane fıstığı yaptıktan sonra geçirdik üçünden. Kapattık. Bir tane zincir. Tığımızı sarıyoruz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincire batıyorum. İkili bir trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir saniye, orayı tekrar yapalım. Evet.
Tığımızı sardık. Yine aynı şekilde bir önceki zincire yine üç tane fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç. Üçünden aynı anda geçirdik. Bir tane zincir kapattık. Bu şekilde sona kadar gelelim arkadaşlar. Evet hanımlar, alt sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi sona geldik. Sonuncuya yapmak istediğim bir tane zincir çekip köşeye bir tane şöyle bir trabzan yapalım. Evet, aynı şekilde bakın üç tane zincir çektim. Modeli çeviriyorum. Şimdi üst katına geçtik. Şimdi yapacağımız şey, tığımızı sardık. Bakın fıstığın başındaki ilk boşluğa batıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Tığımı sarıyorum. Şu araya bir fıstık, iki fıstık, üç fıstık yaptık. Çıktık. Kapatıp bir zincir çektik. Tığımızı sarıyoruz. Bakın diğer fıstığın görüyorsunuz şu başındaki, hani bir tane zincir çekip batmaya başladığımız alana bir tane trabzan yapıyoruz. Tığımızı sarıyoruz. Şu araya bir fıstık, iki fıstık, üç fıstık yaptık. Çıktık. Kapatıp bir zincir. Yine aynı şekilde tığımızı sarıyoruz. Diğer fıstığın ilk tepesindeki boşluğa batıyoruz. Bir tane trabzan yaptık. Tığımızı sarıyoruz. Bakın arada oluşturduğumuz boşluğa bir fıstık, iki fıstık, üç fıstık yapıyoruz. Aynı anda çıktık. Kapatıp bir zincir çektik. Yine aynı şekilde tığımızı sarıyoruz. Bakın diğer fıstığın şu. Zaten yeri çok belirgin, hemen başında. Oraya bir tane trabzan yapıyoruz. Tığımızı sarıyoruz. Şu oluşturduğumuz boşluğa, alana yani bir fıstık, iki fıstık ve üç fıstık yaptık arkadaşlar. üç fıstıktan aynı anda çıktık. Kapatıp bir zincir. Bu şekilde sona kadar gelelim hanımlar. Evet hanımlar, sona kadar geldim. Burada dediğim gibi bir tane zincir çekiyorum. Çünkü sona geldim. Burada yapacağımız şey şu. Bakın zincirin köşesine batıp buraya bir tane trabzan yapmak istiyorum. Evet, şimdi yine aynı şekilde üç tane zincirimizi çekiyoruz. Modelimizi çevirdik. Tığımızı sardık. Yine aynı şekilde hanımlar, ne gördüysek onu yapıyoruz. Yine bakın burada fıstığın başındaki ilk boşluğa batıyoruz. Bir trabzan yaptık. Hemen tığımızı sarıp oluşturduğumuz boşluğun yanına üç tane fıstık, üç fıstıktan çıkıp kapatıp bir zincir çekiyoruz. Tığımızı sardık. Hemen diğer fıstığın bakın yeri belirgin zaten. Tepesine batıyoruz. Tığımızı sarıyoruz. Hemen arasında oluşturduğumuz boşluğa bir fıstık, iki fıstık ve üç fıstık çıktık, kapattık, bir zincir. Tığımızı sarıyoruz. Yine aynı şekilde bakın. O kadar yeri belirgin ki batacağımız fıstığın tepesinin. Oraya hemen bir tane trabzanımızı yapıyoruz. Tığımızı sardıktan sonra şu arada bir boşluk oluşuyor. Oraya üç tane fıstığımızı yapıyoruz. Bu şekilde sona kadar gelelim. Evet hanımlar, sona geldim. Yine sonu nasıl yaptığımı göstermek için burada gösterelim. İki tane zincir çektim. Tığımı sarıyorum. Bakın yine aynı şekilde zincirin sonuna bir tane trabzan yapıyorum. Üç tane zincirimi çektim, çevirdim. Yine aynı şekilde e, fıstığın tepesine batıp araya üç tane fıstık yapacağız. Ben modelimi iki üç sıra daha uzatayım. Size öyle göstereyim. Siz de daha net görmüş olursunuz. Evet hanımlar, bu biraz daha iki üç sıra daha uzamış hali bu şekilde oluyor. Bu da gösterdiğim gibi ilk modelde. İkisinin farkı sadece şu: bu bebe yününden yapılmış. Yani bu da biraz daha kalın bir ipten yapıldı. Yani siz neyde yapmak istiyorsanız, ne bileyim battaniye yaparken mesela bebe yününden yaparsınız, bu şekilde durur. Yelek yapmak isterseniz biraz daha sıcak tutması için kalın ipten yaparsınız, bu şekilde olur. İki farklı iple gösterme amacım hani farklı iplerle nasıl durduğunu görmeniz için bu şekilde gösterdim. Evet hanımlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.